Biliyorsunuz Marmara Denizi'nde salyalaşma oluştu ama uzmanların şöyle bir uyarısı oldu. Biz bunu Kasım ayından beri dillendiriyoruz ama ne yazık ki gözle görülür hale gelince tartışılmaya başlandı. Gözle görülür hale gelince tartışılmaya başlandı diye. Siz neler düşünüyorsunuz, o görüntü neyin sonucu?
Görüntü felaket diyeyim, çok acı diyeyim. İnsanların bu kadar her şeye bir rant, her şeye bir o kadar doluyuz ki gerçekten yani cennetteyiz biz. İstanbul cennet, Türkiye cennet. Ama herkes şey peşinde böyle kendisi, herkes yükselme peşinde. Kimse doğayı koruyalım, denizlerimizi koruyalım. Ormanlar kesiliyor, denizler yok oluyor, balıklar, balık balık bayılıyor, balık yediremiyoruz aylarca ama yazık günah yani çocuklarımızın geleceği ne olacak? İnsanların rant peşinde olması, kendi çıkarının peşinde olması çok acı bir şey. Ben ben böyle bir şey hiç kabul etmiyorum yani. Vicdan, vicdana sığan bir şey değil, ülkeye ihanet. Herkes birlik olup ülkenin bu sorunlarını, böyle büyük sorunlarını, çok önemli bir şey yani denizlerimizin yok olması.
Şu an nefes almayan bir denizden bahsediyoruz.
Aynen, maalesef çok yazık ya, ormanlar tüket yok ediliyor, denizler yok ediliyor. Nereye kadar yani çölleşelim mi, ne yapalım? Başka ülkelere mi ihtiyaç duyalım, muhtaç olalım? Ne düşünüyorlar bu? Herkes birbirine atıyor. O, o belediye baksın, o belediye. Herkes birlik olsun, yapsın bu işleri. Gerçekten doluyuz. Bu kadar yani, başka diyecek bir şeyim yok. Hepimiz torunlarımız, çocuklar, ben yani bu çocukları hangi güne büyütüyoruz? Yani bize doğallık lazım, enerji lazım, oksijen lazım. Maalesef yok ediliyor. Herkes birbirinin şeyini, kuyunu kazmaya başladı. Herkes kendi menfaati için uğraşmaya başladı ama doğru bir şey değil.
Salya neden oluştu?
Salya neden? Denize atılan atıklardan dolayı sanıyorum herhalde. E, sanayiden dökülen o pislikler. Yani zamanla bunlar hepsi denizin dibinde birikimler oluştu. Hava alamıyor artık tabii. Yani bütün o hayvanlar, şeyler hepsi görüyoruz işte. Yani o kötü, kötü Marmara'da ama sanıyorum Ege tarafında falan da başlamış diye duyduk basında. Bilmiyorum. Allah inşallah Marmara'mız gitmez elden. Yani bunun bir önlemini almaları lazım tabii devlet büyükleri. Nasıl ne şekilde yapılacaksa.
Yani, eee, biz uzun zamandır Bolu'da eğitimdeydik. Evet. Daha yeni geldik. Eee, yani İstanbul için çok üzücü bir görüntü. Çünkü uzun zamandır İstanbul'dayız. Eee, ve hani İstanbul'un bayağı bir artık hani yani bırakın beni demesi gerekiyor. yirmi milyon şehir burada, yani neredeyse Türkiye'nin dörtte biri burada. Olmaması gereken görüntüler. Yani acilen bir İstanbul'un yapılanmaya girip boşaltılması gerekiyor ve artık, eee, çevre kirliliğine dur dememiz gerekiyor. Marmara bölgesi tamamen sanayi üzerine kurulmuştu. Aslında bizim diğer bölgelerimize de yavaş yavaş aktarmamız gerekiyor. Çünkü sadece bir bölgede toplayarak, eee, Marmara bölgesinin, yani Marmara Denizi'ni yok ettik el birliğiyle hep birlikte. Eee, normalde mesela fabrika araçları ya da ne bileyim Beko, Arçelik gibi, eee, şirketlerin de fabrikaları var burada. Onların yavaş yavaş diğer bölgelere de kaydırılması gerekiyor ki istihdam oraya doğru da aksın. Ama tamamen istihdam burada olduğu için sürekli bir göç alıyor ve göç veriyor. Güneydoğu bölgesine fabrikalar açılabilir. Oraya da istihdam sağlanabilir. İlla bu, e, Marmara'da olmak zorunda değil. Oraya da ulaşım gidebilir.
Bölgesel bir dağılmayla aslında hem istihdam alanı sağlanacak hem de ekolojik anlamda biraz denge sağlanmış olacak diyorsunuz. Peki ekoloji politikaları nasıl gözlemliyorsunuz? Ben onu da sormak istiyorum. Salda Gölü örneği var, İkizdere örneği var.
Yani Salda Gölü örneğinde gördüğümüzde oraya aslında NASA'nın şeyi var.
Ee,
Diyor ki hani iş makinesi bile girmemesi gerekiyor ama biz iş makinesi girdi, e, e, yani belli bir bölgesine girerek şey yapıldı. Şu an, e, millet bahçesi yapılıyor galiba, yanlış bilmiyorsam. Hani onu iş makinesi girmeden de yapılabilirdi. Hani normal yapılmak isteniyorsa belli bir arazinin geri, e, gerisine yapılırdı. Hiç karışılmazdı. Bu şekilde kirlenmezdi. Yani geçen bir görüntü çıktı, turuncu olmuştu beyazdan. Yani bunun olmaması gerekiyordu.
Ne bileyim ben neden kaynaklandığını veya niye önlem alınmadığına dair, bunun ilk bir başlangıcının görüntüleri var olduğuna dair, buna Sağlık Bakanlığı, Çevre Bakanlığı, Denizcilik Bakanlığı bu konularla ilgili bir an evvel önlem almalı gerektiğini öneri, öneride bulunmak isterim ama ne çok geç kalındığını düşünüyorum. Bunu nasıl temizleyecekler? Denizde devamlı balıkçılar geziyor. Biz oradan alıyoruz, ürün alıp yiyoruz. Acaba niye yiyoruz, nasıl yiyoruz? Ondan da ne olduğumuz belli değil. Ne hastalık kapacağımız da belli değil. Şurada balıkçılardan balık alsak, iki kilo balık alsak, yedirmeye çalışsak çoluğumuza, çocuğumuza, acaba hangi bir mikrop içimize giriyor? Onun önlemini de Sağlık Bakanlığı da bilmez. Doktor da önleyemez.
Müsilajın e, organik ve sıcaklık kaynaklı olduğu düşünülüyor ve hani bu konuda daha önceden konuşmuş bir sürü uzman var iklim değişikliği konusunda özellikle. Açıkçası onların dediği gibi karbon emisyonunun kontrol altına alınması lazım, atık atıkların hani filtrelenmesi lazım ama yani bu konuda dediğim gibi uzman değilim yani. Sadece uzmanların dediklerini tekrarlayabilirim. İnternette bir sürü araştırma var bu konuda. Veya
Ekoloji politikalarını nasıl de, yani değerlendirirsiniz? Yani baktığınız zaman çünkü e, birçok alanda buna benzer görüntüler gördük. Biz Salda Gölü bir örneğiydi. İkizdere'de keza aynı şeyler yaşandı. Şimdi Marmara Denizi'nden bahsediliyor. Kanal İstanbul da bununla birlikte tartışılıyor. Neler düşünüyorsunuz bu konuda? Kanal İstanbul'un etkileri olur mu? Çünkü Karadeniz'de iki yüz metrenin altında nefes almayan bir deniz olarak nitelendiriliyor. Baktığımız zaman oluşumundan sonra denizden bahsedebilir miyiz Marmara'da?
yani ben şahsen Kanal İstanbul'un bize büyük bir katkı getireceğini düşünmüyorum. Onun dışında hem ekolojik olarak hem de ekonomik olarak oldukça masraflı bir proje olduğunu düşünüyorum. Onun dışında ekoloji politikaları, e- ekoloji doğru dedim değil mi?
Evet.
Ekoloji politikalarının da yetersiz olduğunu düşünüyorum.
Yetersiz değil, aksine daha çok zarar verme üzerine donatılmış şeyler oldukları için hani şimdi kimse kimseyi kandırmasın. Türkiye'de yaşıyoruz. Burada işte Salda Gölü olsun, Kanal İstanbul olsun, bu projelerin hepsi rant üzerine yapılmış şeyler oldukları için yani yok doğaya zarar veriyormuşuz, denizleri mahvediyormuşuz, kimsenin umurunda değil. Özellikle devletin hiçbir şekilde umurunda değil. O yüzden hani şimdi gidip de Kanal İstanbul yapmak isteyen bir insana ah Marmara Denizi'nde müsilaj var diye bahsetmek mantıksız. Herkes, onlar da biliyorlar zaten neyin ne olduğunu. Biz burada anca işte halkı bilinçlendirme üzerine bir şeyler yapabiliriz. Siz de sanırım onunla uğraşıyorsunuz. Ama yani şimdi biz çok şey hakkında konuşuyoruz. Sadece ekoloji değil. Çok şey hakkında konuşuyoruz. Politikalar hakkında konuşuyoruz. Geçtiğimiz aylarda gördünüz İstanbul Sözleşmesi'ni kaldırdıktan sonra insanlar nasıl sokağa döküldü. Yani belirli bir eşik vardır bu tarz kamusal e, operasyonlarda ve biz o eşiği hiçbir zaman geçemediğimiz için o eşiği geçmedikten <laughs> sonra da hiçbir anlamı olmuyor. Çünkü değişikliğe sebep olmayacak eşiği geçmeden. Eşiği geçecek kadar insan da şey yapmıyor. Çünkü çok fazla insan da korkuyor. Hani korku da çok yanlış. Ee, vatandaş artık yetkiyi kendisine, egemenliği kendisine görmediği için e, bir etkimiz de olmuyor. Hiç kimsenin umurunda değil. Yani hatta şöyle diyeyim, umurunda es- eskiden yaşanmıyordu ama bilinmiyordu da yaşanmadı. Yani küçük noktalar vardı. Günlük hayatımızı bir, bir şekilde etkilese de aslında daha çok işte küçük detaylarla uğraşıyorduk. Bu noktadan sonra şu anda e, direkt vatandaşı ezmek ve e, yandaşı yüceltmek üzerine çalışıyoruz.
Çevre Bakanlığı'nın bu konuya el atması gerekiyor. Çevre Bakanlığı yani belediyelerde ziyade e, bu yükü belediyelerin üzerine değil, Çevre Bakanlığı'nın tamamıyla bir kriz masası oluşturup e, bu konuda laboratuvarlarda, üniversitelerle e, görüşüp bir fikir beyan ederek bu işin çözümünü en kısa zamanda başlatılması gerekiyor ve e, kıyı şeridindeki fabrikaların atıkların e, fabrika sektörlerinin denetilmesi gerekiyor, denetlenmesi gerekiyor. Bu şekilde bu iş çözülmez. Bu ülke bizim ülkemizdir. Yani benden çıksın top, belediyeler halletsin. E, belediye de diyor ki Çevre Bakanlığı bu işe el atsın diyor. Yani sorun o yapsın bu yapsın değil. Bir kriz masası oluşturulup bu işin en kısa zamanda problemin ana kaynağı neresi orası çözülmeli. Nereden kaynaklanıyor çözülmeli ve oradan başlanılmalı. Merdivenin basamağı burası olmalı.